Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte çok heyecan verici bir yolculuğa çıkacağız. Videomuzda, Türkiye'de popüler olan online casino platformu 7 Slots'ta nasıl kazanabileceğinizi ve oyunda kullanabileceğiniz stratejileri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuzun başlığı ise, Matadorbet promosyon kodu, anında bonus kazanma fırsatı. Bu video boyunca sizlere hem eğlenceli hem de kazançlı bir oyun deneyimi sunmayı hedefliyoruz. Öncelikle, 7 Slots'ta oyun oynarken dikkat etmeniz gereken bazı temel stratejilerden bahsedelim. Slot oyunlarında şansın önemli bir rolü olduğunu biliyoruz. Fakat bazı ipuçlarıyla kazanma şansınızı artırabilirsiniz. Örneğin, oyuna başlamadan önce bütçenizi belirleyin ve küçük miktarlarla oyunu test edin. Bu, hem kayıplarınızı kontrol altında tutmanızı sağlar, hem de hangi oyunların size daha uygun olduğunu anlamanıza yardımcı olur. Ayrıca, yüksek ödeme oranlarına sahip oyunları tercih etmek, uzun vadede kazanç şansınızı yükseltecektir. Bir diğer önemli nokta, bonus ve promosyonları doğru kullanmaktır. Videomuzun başlığında da gördüğünüz gibi matadorbet promosyon kodu, anında bonus kazanma fırsatı, sizlere anında bonus kazanma imkanı sunuyor. Bu tür promosyon kodlarını kullanarak, oyuna ekstra bakiye ile başlayabilir ve daha fazla kazanma şansı elde edebilirsiniz. Hatta siz de hemen deneyip, bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Video altında yer alan oyuna tıklayarak şansınızı deneyebilirsiniz. Oyun sırasında dikkat etmeniz gereken bir diğer strateji ise sabırlı olmaktır. Ani ve büyük bahisler yapmak yerine, küçük ve düzenli bahisler yaparak oyunu takip etmek, kayıplarınızı minimize etmenize yardımcı olur. Ayrıca, belirli bir süre oynadıktan sonra ara vermek de zihinsel olarak daha doğru kararlar almanızı sağlar. Bu sayede, oyun hem eğlenceli hem de kazançlı bir hale gelir. Siz de bu yöntemi uygulayarak, oyunun keyfini çıkarabilir ve kazanma olasılığınızı artırabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte oyunun iç detaylarına girelim. 7 Slots'ta birçok farklı tema ve bonus özelliği bulunuyor. Özellikle ücretsiz spinler ve wild semboller, büyük kazançlar elde etmenizi sağlayabilir. Bu yüzden oyunun kurallarını ve özelliklerini iyi öğrenmek çok önemli. Eğer isterseniz, hemen video altında yer alan linkten oyunu açabilir ve bu stratejileri kendi deneyiminizde test edebilirsiniz. Bu, hem eğlenceli bir süreç sunar, hem de kazanma şansınızı artırır. Son olarak, oyun sırasında kayıplarınızı yönetmeyi unutmayın. Her oyunda kazanmak mümkün olmayabilir. Bu nedenle bütçenizi aşmadan oyun oynamak önemlidir. Kazandığınızda ise, kazancınızı değerlendirebilir ve bir sonraki oyunda stratejinizi daha güvenli bir şekilde uygulayabilirsiniz. Unutmayın, 7 Slots'ta başarı, hem şansa hem de doğru stratejiye bağlıdır. Videomuzun başlığı olan matadorbet promosyon kodu, anında bonus kazanma fırsatı ile siz de bu deneyimi yaşayabilir ve anında bonus kazanmanın keyfini çıkarabilirsiniz. Hadi, şimdi sizleri oyuna davet ediyorum.
Aşağıdaki linkten 7 Slots'a giriş yapabilir. Bu stratejileri uygulayarak kendi kazanç şansınızı test edebilirsiniz. Unutmayın, doğru strateji, sabır ve akıllı bahisler ile oyun hem eğlenceli hem de kazançlı olabilir. Videomuzu izlemeye devam edin, yeni ipuçları ve bonus fırsatları ile kazanma şansınızı artırın. Keyifli oyunlar ve bol kazançlar.